Arkadaşlar şimdi mera neresi falan diyorsunuz. Ben pek çok merayı falan söylemek istiyorum ama bugün şöyle Tuzla Tuzla'dayız. Burayı sadece adrasanlar bilir. Şöyle az önce bir kalamar aldım. Akşama videosu gelecek. Akşama Akya'nın da videosu gelecek. Şöyle böyle zorlu, çok sivri keskin kayalardan iniyoruz dostlar. Öyle inmesi çok kolay kayalar yok yani. Öyle, Allah. Şöyle iniyoruz dostlar. Ee, şöyle kalamar avlarında şu şekilde kalamarları zaten bu şekilde yüzeyden baktığınızda kalamarlar yüzeyde olur. Sürüsünü görürsünüz. Şöyle bakayım var mı buralarda. Buradan da şöyle aşağı indin mi? Şöyle indik. Evet. Bu şekilde atışlara başlıyorum. Video gelecek dostlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle kalamar avına geldim. Bugün hadi bakalım dostlar. Şöyle bir oturayım. Düz sarım. Çok yavaş bir şekilde sarıyoruz. Tekrar sarmaya devam ediyoruz. Kalamarlara görükmememiz gerekiyor. Şöyle çok yavaş bir şekilde. Aldı. Aldı. Aldı dostlar. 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 Bıraktı. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar. Mürekkep yaptı her tarafı. Hadi bakalım. Şurası komple mürekkep oldu. Ah be. Hadi bakalım başka var mı bilmiyorum. Şu anda.
Aldı dostlar, aldı. Aldı dostlar. Aldı dostlar. Aldı. Şu anda aldı, geliyor dostlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım dostlarım. İnşallah kaçmaz ya Rabbim. İnşallah kaçmaz ya Rabbim. İnşallah kaçmaz. Hadi bakalım dostlar. Ha, geliyor geliyor geliyor. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz dostlar. Görüyorsunuz. Hadi. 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 Aldık be! Aldık! Aldık be! Aldık be! Görüyorsunuz dostlar. Çok güzel bir boy. Woohoo! Aldık, bu ne dostlar, bu ne? Dostlar bu ne? Woohoo! Avında olan herkese rast gelsin. Girme oraya, girme. Al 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 al. Çok iyisin be. Aldık.
Aldık be.
Yapıştır abi, yapıştır. Ne yaptın sen, ne yaptın? Arkadaşlar Savage Ear. Şöyle göstereyim, altmış gram. Yapıştır be. Savage Ear. Şöyle S G S iki kamışımız. Makinemiz S G S altı, altı binlik Savage Ear. altmış gram jigimiz. Yapıştır Ali abim benim.